Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, on iki Mart Cuma İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İzmir'de yedi koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız ikinci koşuda itibaren start alacak. Ben birinci koşuda itibaren yorumlarıma başlayacağım. yedi plase birinci üçlü ganyan oynayan arkadaşlar için kendim de deneyeceğim. Ee, sizlere bir iki safkan önermeye çalışacağız. İnşallah faydalı bir program geçirmemiz dileğiyle tüm yarışsever arkadaşlarla beraber e, herkese şimdiden bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu on sekize start alacak şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre kumla altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada King Leo Gökhan Kocakaya ile ilk defa buluştu. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Son koşusunu ölçü almadığım King Leo'nun e, Gökhan'la bu koşuda hatta bin altı yüz bin dokuz yüzü kazanma başarısı da göstermişti. Ben bir nolu King Leo benim bankomdur sevgili dostlar. Burada ikili söyleyeceğim. O da kim? dört nolu Toygu Çetin Tok, e, Çetin Ok'la pardon arkadaşlar. Son koşusunda iki bin metre mesafede yapmıştı. Beşincilikte ondan önce koşusu bin altı yüze maidene veda ederken harika bir koşu sergiledi. Ben Toygu'dan yine bu kazandığı mesafe maidene, e, maidene veda ettiği mesafe tekrar geri döndü. E, kısalan bu mesafede iki binden sonra bin altı yüze tekrar geri döndü. Toygu'dan etkili bir yarış bekliyorum. Yani King Leon'un arkasında ikincilikte bırakabileceğimiz bir safkanı ben ikili olarak deneyeceğim. Bir arkası dört. İnşallah dediğimiz gibi sonuçlanır. Altınımızı bedavaya getiririz sevgili dostlar. Evet, ikinci koşu altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Bir çim yarışıyla start veriliyor. Şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ilk şans vereceğim safkanım o da üç nolu safkanımız Sinan Özen'le e, çim performansı aradan sonra tekrar çime çıkmıştı. E, İzmir'de handikap on beşi bin üç yüzde güzel bir koşu sergileyerek kazanan üç nolu safkanımız yine kazanmaya yakın görüyorum. İlk şansı safkanım. İkinci atım dört numara Şükran Hanım diyeceğiz. O da çim performansı çimden sonra kazandı, koşudan sonra e, çıktı. E, şartlı bir de bin iki yüze yarış hayatına birincilikle başladı. Ondan sonra kum performansları da yavaş yavaş kendine gelmişti. Tekrar çime çıkacak olan Şükran Hanım'ı da Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu. Bir çarpı atalım diyorum dört nolu safkanımıza.
Sonra da üçüncü atım iki nolu safkanımız olacak. Mustafa Çiçekli, o da ilk defa e, start alacak. İlk defa çime çıkıyor. Etkili ve güzel bir koşu bekliyorum. iki ile kuponumuza şans vereceğim. Ve de son safkanım yüz kırk beş günlük aradan sonra tekrar çime çıkacak olan Bursa Rangers gibi güçlü bir orijinden gelen Barış Kurdu'yla zaten iki yarış gördü. İlk e, yarışında e, kazanma başarısı gösterdi. Şartlı bir de e, bin iki yüzde bu mesafede sonra tekrar şartlı dörde çıktı. E, maalesef grup birazcık e, ağır geldiğini düşünüyorum. Beşincilikle ayrıldı. Tekrar kısalan, kazandığı mesafeye geri dönen sekiz nolu Kahraman Karında Barış Kurdu'yla bir çarpı atalım diyorum. Sıralamam üç, dört, iki ve sekiz nolu safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Handikap on dört dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre kumla start alacak. on üç İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ilk şansı on iki nolu Jessamine vermek istiyorum. Dorukan Palanur'la start alıyor. Bir kere start aldı. O da son koşusunda harika bir tatminkar bir üçüncülüğe sahip. bin dört yüzde handikap on beşte yaptığı üçüncülük gerçekten etkiliydi. Ben ilk şanslı safkanım on iki nolu Yasemin diyeceğim. İkinci atım dört nolu safkanım Erci Sultan. O da Hüseyin Şimşek'le ikinci kez buluştu. Yaptığı iki koşusu da tatminkar. bin dört yüzde son koşusu bu mesafede bin altı yüzde şartlı beşte e, ikincilikle ayrıldı pistten. Etkili bir koşu yine geleceğini düşünüyorum. Dördü de kuponumda şans vereceğim. Üçüncü atım beş numara Onur. Muhammed Mirbilgin'le iyi uyum içerisindeler. E, yaptığı son koşusu o da bin dokuz yüz handikap on altıda tatminkar bir üçüncülüğe sahip. Onur'dan da etkili bir yarış gelir diyorum. Üçüncü şanslı safkanım. Dördüncü atım yedi numara Kitron diyeceğiz. O da Mertcan Çelik'le ilk defa buluştu. Son koşuları ölçü almıyorum. yedi nolu safkanımızda burada etkili bir koşu gelir. yediyi de kuponumda şans vereceğim. Sonradan bir nolu safkanımız Mustafa Çiçek'le ve de son olarak da on bir nolu safkanımız diyeceğiz. Nevzat Avcı ile start alacak olan safkanımız. Sıralamam on iki, dört, beş, yedi, bir ve on bir nolu safkanların e, bence mücadelesi birinciyi belirler diyorum sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşu dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı, altılı ganyanımızın da üçüncü ayağı maydan bir koşu dişilere mahsus dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kumla start alacak. Burada da üç safkan yeterli gördüğüm ilk şansı safkanım bir ekürümüz var. dört ile beş nolu safkanlarımız ekürü ilk şansı ekürlerden yana kullanacağım. Bey kız diyeceğim Mustafa Çiçek'le, o da ilk e, koşusuna çıkacak Mustafa'yla. üç kere start aldı. İzmir'de bin altı yüzde yaptığı ilk koşusunda dördüncülük, tatminkar bir dördüncülüğe sahip. Sonra arkasından ikincilik, son koşusunda bin iki yüzde üçüncülük, yine uzuna çıkıyor. Ben uzuna e, daha yatkın gördüm. Bey kızı kuponumda ilk şanslı safkanım. İkinci atım dokuz nolu Nikoş diyeceğiz. İsmail Kale ile o da çok iyi bir uyum yakaladılar. İyi uyum içerisinde yaptığı son iki koşusu da tatminkar, bin altı yüzde üçüncü, bin iki yüzde üçüncü. O da uzun e, mesafeye çıkıyor. Etkili bir koşu gelin. Nikoş'u da yabana atmayalım. dokuz nolu safkanımıza bir çarpı atalım diyorum. Ve son olarak da yedi nolu Küçük Sa- Savalana diyeceğiz sevgili dostlar. yedi nolu safkanımız, o da Bekir Mert Mırık'la ilk defa kum performansına çıkacak. Ben etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum. yüz dört günlük aradan sonra pistlere tekrar geri dönen yedi ile kuponumuza bir çarpı atalım diyorum sevgili dostlar. Sıralamam dört, dokuz ve yedi nolu safkanların mücadelesi bence birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. İnşallah dediğimiz gibi sonuçlanır sevgili dostlar. Evet, beşinci koşu altılı ganyanımızın da dördüncü ayağı oluyor. Buca Belediye Başkanlığı koşusu olacak. dört yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı beş İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bakıldığında bu grupta iki safkan ayrılmış. Yine e, son koşularındaki gibi yine ikisinin mücadelesi bence birinciliği belirler diyorum. üç nolu Ökoğan e, galip gelmeye yakın Karataş'la ikide iki yaptı. İlk şansı safkanım. İkinci atım bir nolu safkanımız. O da Aksakallı diyeceğiz Özcan Yıldırım'la. Yani bu iki atın mücadelesi ben birinciliği yine belirleyeceğini düşünüyorum. Prenses D sonlarda atacağı sprintle bunları avlamaya çalışacak ama ben yine Ökühan'la Aksakallı'nın mücadelesi birinciyi belirler diyorum. üç ve bir nolu safkanlar benim için yeterli olacak beşinci koşuda. Evet, altıncı koşu altılı ganyanımızın beşinci ayağı handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alacak sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada bank olarak kuponumda yer vereceğim. O da Garav Gurav diyeceğiz sevgili dostlar. Dorukan Palanur'la ikinci kez buluştu. Ben burada Tunç Star'da bu mesafede geçme başarısı gösterdi. İyi bir etkili bir koşu gelmişti. Ben yine o özlediği birinciliğe bu kısalan mesafede yine etkili bir koşu gelecek diyorum. İki nolu safkanımız benim bankomdur sevgili dostlar.
Evet, yedinci koşu altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Çim koşusunda kapanış yapıyoruz. Şartlı dört. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çimle start alacak. on dört Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bakalım da iki tane safkan ben kuponumda şans vereceğim. İlk şanslı safkanım burada Eser diyeceğim. Ayağına gerçekten çok seri bir safkanımız. Çim'de de bunu bizlere kanıtlamıştı. Ondan sonra bir kum performansı üçüncü ve dokuzunculukla ayrıldı. Sonra yüz üç günlük bir aradan sonra tekrar özleri çim piste kavuşan Mustafa Çiçek'le de iyi bir uyum içerisinde üç nolu Eser benim ilk şanslı safkanım olacak. Bir beyaz bayrak yarışı gelebilir diyorum. İlk şanslı safkanımız. Evet, buna ben ciddi rakip, o da bir nolu Akar Nejat diyeceğim. Mertcan Çelik'le. O da yaptığı iki kum performansı kayda almıyorum. doksan üç günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönen bir nolu Akar Nejat da benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yani üç ve bir nolu safkanlar benim için yeterli olacak altılı ganyanımızın son ayağında. Evet, sizlere Bursa'dan aktaracağım İzmir şablonum buydu sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçirmemiz dileğiyle. Herkese şimdiden bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.